Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu sefer Kaos'la başladık. Ee, en son karakterimizi A F K farm'a bırakmıştım dün gece. Sabah da e, Kaos'a denk geldik. Hemen dedim gelir gelmez gireyim. Şöyle bir Kaos etkinliğimizi yapalım. Son altı dakikası kaldı. Şöyle Nova'yı atıp o adamı kitleyebilir miyiz? Kitledik ama bize kalmadı. Sorun değil. Bu arkadaş kitlenmişken hazır bunu bir keselim abi hızlıdan. Kuş sesleri umarım gelmiyordur. Bana mı vurdun ya? Neden yani diğerinin canı daha azdı. Neden ona vurmadın? Güzel kardeşim. Neyse sen bizde kal. Tamam sen bari bende kal. Biz açılana kadar oh, oh, aylar seneler yıllar geçiyor. Bak gelip bana vuruyor herhalde. Evet gelip yani nasıl yapıyorsunuz ben bunu anlamıyorum ya. Hep beni seçiyorsunuz. Hep beni seçiyorsunuz. Neyse. Buradan bir abi sword'umuzu alalım. E, kaosumuza devam edelim. Haydi bakalım. Bir V S'ye denk geldik abi ama sanırım ya araya ne araya ne giriyorsun? Araya ne giriyorsun? Ben bu adamı kesecektim. Evet, kaos sona erdi arkadaşlar. Bakalım drop olarak ne kazanacağız? Ee, sekiz saniye sonra bitecek. Sonra zaten hemen farm'a akacağız abi tekrar. <clears throat> Ki işe gideceğiz. İşten geleceğiz. Akşam kaldığımız yerden tekrar devam. Güzel abi. Ee, üçüncü bitirmişiz. Bir tane chest, <clears throat> beş tane de şey aldık. Fena değil. İdare eder. Hemen bunu da bir kıralım abi Maradona götür. Ama buradan, buradan kıramıyoruz. Maradona gidelim bir kıralım. Farmımızı öyle geçelim bence. Şunu da bir görelim bakalım. Bunları da biriktireceğiz abi. E, talisman yapacağız. Çünkü bu akademide çok kolay olacak gibi geliyor. Daha şimdiden dünya kadar G B'ye ulaşmışız bile çünkü. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Buradan bir Windforce alalım abi. Aldık. Şu an Windforce aldık mesela. Şimdi Sleep pazarımız ne alemde? E, bayağı bir şey satılmış aslında. Bunlar da kalmaya devam etsin abi. Şuna da bir upgrade deneyelim. Bakalım bir yediye atalım. Olursa sekize atalım abi arka arkaya. Olmadı. Tamam. Şimdilik e, karakterimizi farm'a bırakayım. E, ondan sonra akşam kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar uzun süredir karakterimiz A F K farmda aşağı yukarı bir e, dün gece bırakmıştık. Dün gece iki, iki, iki üçe gibi falan, yok iki gibi bıraktık. Saatimiz yedi, sekize geliyor. Şimdi sekizde yanlış hatırlamıyorsam akademide Santa etkinliği vardı. Kesinlikle onu kaçırmak istemiyorum. Ee, şu D D'ydi galiba. Bu klandan belki birine lazım olabilir. Bunu klan bankasına atalım. Ee, ihtiyacı olan varsa kullanır. Yani yoksa da yapacak bir şey yok. Yani çok önemli bir şey değil. Şimdi şöyle bir beş yüz yetmiş sekiz M paramız oldu. Çok da güzel bir paramız oldu. Ee, şurada gördüğümüz itemi yapmaya gidiyoruz abi. Deter sekiz. Kesinlikle Deter sekiz yapmamız lazım. Şimdi hemen bir Maradona geçelim. Önce şuradan bir pazar S C alalım. Meni diye üç yüz elli yedi A B'ye. Hemen şunu abi kıtlayalım. Sağ tıklayalım. Kıralım. Şöyle skill bar'a koyalım. Hmm, önce bir Windforce'lara bir bakalım.
Windforce'lar ne kadar abi? Aslında Windforce'lar var var ya. Bir tane bundan alıp artı yediye yürütülebilir. Ama onun eksi yetmiş defans olayı beni çok üzüyor. on beşte de eksi var aslında. Güzel de eksi var ama. Şimdilik deterlere bir bakalım. yedi deterler en ucuz ne kadar? yirmi beşten bir sürü boy var. Oo, bunlar altı çıktı. yedi sandım. Sevindim. Aa, bu bizi üzdü abi. yedi deterler çok pahalı. Bu kadar pahalıdan yedi deter alınmaz. Okey. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi Windforce mu yapsak aslında bir tane artı yedi kendimize? Ama artı yediye geçirmek de riskli. Artı altısı bundan iyi midir acaba? Onun eksi defansı beni gerçekten üzüyor ya. Yani neyse ben bir karar vereyim. Çok fazla konuşmayalım boş boş. Hemen geleyim. Evet arkadaşlar, karar verdim ve verdiğim karar şu. otuz tane Eternal Boosted Chest aldım abi. Boosted Eternal Chest aldım otuz tane. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü buradan kendi krowazımızı düşüreceğiz abi. Şöyle. Mesela şuradan bir tane Undef olabilir. Bir tane Lucy Pickpocket olabilir. İşte. Buradan abi belki diyet işimize çok fazlasıyla yarar. Kendi krowamızı kesinlikle düşürüyoruz abi. otuz taneden bence bir tane alırız. Hatta şöyle bir şey yapacağım. V I P key'im nasıl abi? Boşalt. Buraya hepsini tek seferde buraya kıracağım abi. Şöyle bir oyunumuzun ilk kumarını oynamış olalım dedim. Haydi ya hak. Abi otuzunu birden kırdık. Şimdiki ne çıktı ne çıkmadı hiçbir fikrim yok. Hiç de yer kalmadı. Şöyle bir baktığımızda hiçbir şey çıkmamış arkadaşlar. <laughs> Bir tane Mithril Bot, üç tane Deter, iki tane Deter pardon. Giga var iki tane çöp. Hakikaten rezil kepaze niye bu kadar az? Vallahi çok kötü. Kötünün de kötüsü. Neyse. Bunlar bana var artı yedi olaydı ya. Bunlar da mı altı? Vallahi bunlar da altı. Abi çok kötü. Vallahi de çok kötü. Anam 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 geliyoruz. dört G B gitti boşa. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ben şunlara bir upgrade yapayım. Hemen geleyim sonra. Evet arkadaşlar, şöyle hızlandırılmış bir upgrade yapacağız. Şimdi şöyle şunları önden bir tak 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 sekize patlatalım. Hiç acımadan geçen olursa duracağım. Staffların ne olduğunu bilmiyorum bile. Direkt basıyorum. Umarım Fire Mire'dır. Ha, bir tane sekiz geçirdik. Devam abi. Fire geçti. Güzel. Şu an erken oyunda e, hala para edebilir diye düşünüyorum. Yarından sonra etmez de yarına kadar eder abi. Şimdi şu dandik olanları da tekrar basalım.
Okey. Şunları da basmak istiyorum abi. Ne olacak geçseniz yani, değil mi? Okey. Şimdi bir tane sekiz geçirdik. Ee, bu en azından bir nebze de olsa karımızı kurtarır diye düşünüyorum. Şimdi şunları yakacağız abi cayır cayır. Şöyle. Arka arkaya bunları yakacağız. Sonra şunları yakacağız. Abiciğim. Sonra da e, en son bunu basacağız. Bankamızda bir tane Trina var. Bunu da Trina ile sekizde tanıyacağız abi. Şimdi ben bunu sekize geçirene kadar bekleyin. Hemen sekiz sırasında geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tüm çantanın tamamını yaktık. Bir tane sekiz geçirebildik sadece. Şimdi şunu da şöyle yakıyoruz abi. Hop. Evet, yaktık. Şimdi son olarak şunu da sekize Trina ile deniyoruz. Eğer olursa kar inanılmaz. yüzde on ihtimal, yüksek bir ihtimal bu arada. Yani olmazsa yapacak bir şey yok. Ee, ama olursa dediğim gibi gerçekten harika bir şey. Bu arada bunun yüzdesi artmış. yüzde on değildi sanki, öyle hatırlıyorum. Ama olsun abi. Bizim için çok daha iyi. Şöyle bir tur daha preview atmak istiyorum. Bu arada Santa etkinliği demiştim ama G M Mat Class etkinliği varmış. Daha da güzel bir etkinlik. Mat Class'ımızı kesinlikle yapacağız abi. Ondan sonra sanırım Santa etkinliğiydi. Orada gireceğiz haliyle. Neyse, çok fazla uzatmadan şöyle anvil'i birazcık yeşil gördüğümüzde, sarı gördüğümüzde basacağız abi. Şöyle bir sarıları görelim. Öyle değil. Biraz daha sarı artan anvil'i. Haydi. Bir şeyler geçirin artık. Her şeyi yakmayın. Diyet geçti abi. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. dört dakika oldu kayıt, haydi. Abi. Şu an basılmaz ki. Geçsin istiyorum çünkü. Diyet da yaktı arkadaş. Hadi. Hadi birazcık sarı görelim şuradan. Vallahi ben de bu sekizin üstüne bastım. Be, bizimki de yandı. Neyse, denedik en azından. Ee, geçmedi. Şunun fiyatına bir bakayım. Para ediyor mu? Ediyorsa bunu pazara koyayım, sonra geleyim. Evet arkadaşlar. E, dört dakika, üç buçuk dakika geçti. İlk turu yaptık. Haydi devam. İkinci turu da bitirdik arkadaşlar. E, toplamda yedi dakika geçti. Haydi devam üçüncü tura. Evet, üç de tamam abi. Haydi devam dördüncü tura geçelim. Böyle bir kere de sizle beraber tak diye vuralım abi yere. Vuramadık. Haydi bir daha. Şu kalabalığa bakar mısınız bu arada ya? Gerçekten inanılmaz bir kalabalık. Yani artık rastgele ezbere oynuyoruz ama hani kalabalık yapacak bir şey yok. Şöyle hadi bir kere daha vuralım. Şöyle güzel bir kaldıralım abi. Kaldıramadık ama bir kere aldık. Şimdi şöyle sağlam bir skill'le vuralım abi. Tam şimdi, ulan tam şimdi demiştim. Neyse şimdi gidip tam şimdi vuruyoruz abi. Hop.
Yine alamadık. Neyse devam, yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Evet, bir tur daha bitti arkadaşlar. Haydi öbür tura geçelim. Bir tur daha arkadaşlar. Haydi devam. Bu arada harita değişti. Diğer tarafa geçtik. Buradan sonra muhtemelen tekrar diğer tarafa bizi geri atar. Evet, altıncıyı da bitirdik. Daha on dakika var. Hadi devam edelim. Evet, bir tur daha yedinci tur olmuş. Hadi sekizinci tura geçelim. Evet, bir tur daha yaptık. Sanırım evet sekizinci tur olmuş. otuz iki tane de kutu kaldı. Son iki dakika kaldı. Ee, muhtemelen pardon kırk saniye kalmış Ceren'in bitmesine. Tur daha bitmez ama en azından N P'mizi kasalım. Haydi devam. Evet, şimdi de Santa etkinliğindeyiz arkadaşlar. Bunu da kaçırmamamız lazım. Bütün Santalara vuralım. Ee, buradan da bayağı bir cash N P alacağız. Hadi devam edelim. Evet, Santa etkinliğini de bitirdik. Toplamda yetmiş iki K N P'miz, üç K'da yani üç K yakında K C'miz oldu. Çok iyi abi, güzel kastık. Şimdi birazcık mola vereceğim. Biraz işlerim var, onları halledeyim. Sonra geleyim klanda P K'ya geçelim abi. Haydi bakalım. Arkadaşlar kayda girmiyordum. Arka planda bayağı bir oynadım. Ee, tabii bu sahneleri kayda çok fazla almadım ki zaten dediğim gibi bundan sonra her zaman e, kayda girmeyeceğimi söylemiştim zaten. Yani arka planda fırsat buldukça oynuyorum ama tabii ki e, her zaman kayda girmeye fırsat bulamıyorum. Bu da öyle zamanlardan bir tanesi. Bundan sonra böyle ara ara geçişler olacak. Şimdi neler yaptık? Bir tane artı sekiz bot yaptık. E, Rep yedi yani e, artı sekizden biraz daha iyi bir deterimiz var şu anda. E, takılarımızı birledik. Neredeyse sadece küpelerimiz kaldı. Şöyle e, bankamızda yine e, artı bir akaramız var. Yani artı ikilemeye de başlayacağız gibi yakında yavaş yavaş. Şimdi bir miktar paramız var, şeyimiz var. E, ben bu kutulardan birazını kırmıştım. E, dokuz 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 neredeyse oldu. Daha doğrusu Black ve e, Fragment'ı kırdım. Şimdi şunları tekrar bir de sizle beraber kıralım. Ama burada bayağı bir fazla var yine. Böyle alabilecek miyim üstüme? Alabiliyorum. Güzel. Bir altı bin daha alabilir miyim? Okey, alamadım. Şimdi şunları bir kırayım abi. Önce bunları bir dönüştüreyim. Zaten kırmayacağız. Bunları direkt dönüştüreceğiz. Şöyle bir gem kırma da ekleyelim içeriğin içine. Ha, bu arada etkinliklere falan girdik. iki yüz K yakında bin E P kastık. Güzel gidiyoruz şu anlık. Fena değiliz. Şöyle bir beş yüz beş yüz. Bunları derken bir tane Krovas küp aldık bile abi. Acaba para ediyor mu? Hiçbir fikrim yok. Bakarız. İnşallah para ediyordur diyerekten. üç yüz elli keş aldık. Devam abi. Hızlı hızlı bunları hiç durmadan. Şimdi ben bunların hepsini bir kırıp geleyim hemen. Abi bayağı iyi gidiyoruz. Bir tane küp aldık. Bir tane fragment, pardon kristal blue aldık. Şimdi zaten değerleri, değersizleri kırdık. Daha doğrusu bunların hepsi hemen hemen aynı da. Şöyle şimdi şunları da e, kırmaya devam edelim. Bu arada on dört tane e, earth elementimiz oldu. Yani diğerlerini de toplarsak abi artı iki artı üç avatar yapmaya çalışırız. Ki diğer oyunculardan bir adım öne geçirecektir her zaman bizi. Bunları pardon bunlar iki yüz elli iki yüz elli idi. Şöyle kırmaya devam edelim.
Evet abi, hemen şunun fiyatına bakacağım ama ee, şimdi şunları bir, şu ikisinin fiyatına bakmadan önce ee, şu on beş taneyi de kıralım abi. Bakalım buradan bir şey alabilecek miyiz? Ama buradan tabii bir gold coin lazım bize, on beş tane. on dört. Okey, üstümüzde yerde kaldı. Güzel, şöyle temizleyelim. Buradan başlayalım abi. Bakalım buradan değerli bir şey alacak mıyız? Ben bunların hepsini yine kırıp geleyim. Şimdi durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, şunu şuraya kaldırayım. Bunu buraya. Bunları buraya kaldırayım. Şuradan bir pazar S C'mizi alalım bakalım. Bunlar ne kadar ediyor? Hatta şöyle yapalım. yetmiş sekiz M bankaya kaldıralım. Pazar S C'mizi alalım şuradan. Bir bunların hepsini bir satalım bakalım, nakite dönüştürelim. Ee, bu gem kırma işinden ne kadar kazanmışız. Evet arkadaşlar, yüz dokuz M gelir elde ettik. Bir de şu var. Ee, tabi bundan hepsinden dörder tane istiyor. Bunları bulmamız çok zor ama belki bakarsınız diğer üç parçayı da buluruz. Bu da zaten otuz kırk M falan ediyor. Çok fazla bir parası yok bunun. Şimdi şöyle şunu da e, şuraya biriktirdiğimiz itemlerin arasına koyalım. Şöyle başka bir yerde biriktirdiğimiz itemleri saklıyor muyuz? Okey. Şunları yine kaldıracağız. E, şunlar yine fena olmadı çünkü karakterimizde ne keş kaldı ne A B kaldı. Hepsini kullandık. Şimdi e, şu kırk beş taneyi de kırayım. Bu da birazcık zaman alacak gibi. Böyle ilk turu beraber kıralım. Ondan sonra finalde bir toparlama yaparız tabii ki. Şöyle bir beş tanesini birlikte kıralım bakalım. Üzerimize almamız lazım tabii. beş tane kırdık. Okey, beş tane bir şey alamadık abi. Ben şimdi geri kalanını kırıp geleyim. Evet arkadaşlar, bayağı bir kırdık. Ee, şöyle bir tane Krowaz Weapon Box aldık. Belki bu bize güzel bir şey atabilir. Şöyle bakalım. Evet, sadece Krowaz silahları atıyor. Çok çok iyi. Hatta bunun fiyatına bakalım. Belki satarız bile direkt abi. Elden çıkartırız. Güzel bir tane Hera S C aldık. Defans Text Scroll aldık. Aa, otuzda attı bu sefer. Hayret. Güzel abi. Şimdi şuradan e, Castellanlarımız da var. E, onlara da bir bakarız. Şimdi şu Krowaz'ın bir fiyatına bakalım hemen hızlıdan. Şöyle şunu alalım. Krowaz Weapon yazsak çıkıyor mu? Yok. Okey abi, bunu kıracağız o zaman. Şansa bırakıyoruz. Hadi bize güzel bir Krowaz at. Şöyle güzel bir Krowaz'ın da keyfini alalım abi. Hop. Dead Kids Venom. Fena değil abi. Bakalım ne kadar fiyatı. Abi artı altıları. Oha, artı sıfırı on iki G B. Gerçek mi lan bu? yedi yüz elli M var.
Abi en ucuzu yedi yüz elli mi ya? Güzel. Bence güzel. Kalsın. Günün karı diyerekten fena değil abi. Çok çok iyi hatta. Şimdi şu üstümü bir toparlayayım. Şu gereksizleri bankaya kaldırayım. Sonra devam edelim. Arkadaşlar az önce minik mining box'ların uğurlu gelmesi bize e, bir kere daha şöyle bir şansımızı denettirmek istedi. Çünkü bayağı değerli bir item aldık. Şöyle kırk tane daha pazardan mining box çektim. Şimdi şöyle hemen bunları da hızından kıralım ama şunları almayalım bu sefer. Şuna gerek yok. Ee, geri kalan her şey olur. Hatta şuna da gerek yok. Şuna da gerek yok. Okey abi. Geri kalan her şey e, özellikle şu çok mutlu eder bizi. Aa, ama e, bir eme mi kırılıyor? Yok, bir eme kırılmıyor. Okey. Kır abi. Hey, hiçbir şey atmadı ki, sadece sleep pazar attı. Okey, şu üçünü kıralım. İyi bari buradan iki tane yarı seyirci aldık. Bu bizi birazcık rahatlattı diyebiliriz ama e, çöpe gitti abi paramız. Açık ve net. Yani sleep pazarlara gitti. Neyse en azından çok fazla bir para vermedik. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Bunu pazara koyalım abi. E, satacak başka itemimiz kalmadı. Karakterimizi A F K pazara bırakalım. A F K farm'a bırakalım pazara diyorum. E, bir sonraki bölüm artık görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.